Biliyorsunuz ki kripto paralar volatilitesi yüksek, çok riskli varlıklar. Altında hacim yüksek olduğu için yavaş yavaş yükselir ya da yavaş yavaş düşer. B I S tarafına döndüğünüzde bir günde mesela yüzde on yükselir ya da bir günde maksimum yüzde on düşer. Ama kripto paralar böyle değil. yedi yirmi dört açık ve içeride hacim düşük olduğu için bir anda bir coin yüzde yüz yukarı çakabiliyorlar ya da yüzde yüz aşağı çakabiliyorlar. Şimdi bunu neden açıkladım? Şunu kabul etmemiz gerekiyor. Kripto paralar riskli varlıklar ve biz de bu piyasadan para kazanmak istiyorsak buradaki riski minimuma indirmemiz gerekiyor. Öncelikle yatırımlarınızı bir sepet halinde yapmanız gerekiyor. Şimdi bu videoda da yatırım sepetinin öneminden ve nasıl yapıldığından bahsedeceğiz. Yatırım sepeti nedir? Elinizde tuttuğunuz yatırım bütçesini tek bir coin'e ya da tek bir projeye yatırmak yerine farklı proje alanlarına yatırıp riskinizi minimuma indirmek ve maksimum kazancı sağlamak oluyor. Daha iyi oturması adına hemen bunu bir örnekle açıklayalım. Mesela bin dolarlık bir bütçem var. Örnek veriyorum, yüzde yirmisiyle Bitcoin alacaksın. yüzde onuyla en büyük altcoin olan ve minimum riski olan Ethereum alacaksın. yüzde onuyla yapay zeka, yüzde onuyla R W A yatırım yapacaksın gibi düşün. Burada bahsettiğim başlıklar seni aldatmasın. Konunun mantığını, yani o çeşitlendirmeyi anla diye ekstra isimler kullandım. Şimdi yatırım sepeti oluşturmanın bir de şöyle bir güzelliği var. Farklı alanlara yatırım yaptığınız için herhangi bir alanda hype oluştuğunda, yani ani yükselişler geldiğinde bu alandaki fırsatları da kaçırmıyorsun. Örnek veriyorum, sen bin dolarının tamamıyla yapay zeka projelerine yatırım yapsaydın R W A alanında gelen olası bir yükselişi kaçırmış olacaktın. İşte bu sepetle, bu çeşitlendirmeyle bu fırsatların tamamından faydalanmış oluyorsun. Şimdi gelelim videonun en güzel yerine. Yatırım sepeti nasıl oluşturulur? Öncelikle karar vermen gereken nokta, ben hangi vadede yatırımcıyım? Yani kısa vadede mi yatırım yapıp para kazanmak istiyorum, orta vadede mi, uzun vadede mi? Buna bir karar vermen gerekiyor. Çünkü senin tüm yatırım stratejin bu vadeler üzerine şekillenecek. Kısa vadede yatırım yapıyorsan farklı bir yol izleyeceksin. Orta vadede yatırım yapıyorsan farklı bir yol. Yine uzun vadede yatırımcıysan farklı bir yol izlemen gerekiyor. Tabii ki bu vadeyi belirlerken de şunu hiçbir zaman unutmaman gerekiyor. Vadeyi ne kadar kısaltırsan riskin o kadar artar. Örnek veriyorum. Senin elinde bin dolar var. Bir aylık bir zaman diliminde bu parayı beş bin dolar yapmak istiyorsun. Bitcoin aldığında bu bir ayda beş x yapabilecek bir yatırım değil. Çünkü içerideki para çok büyük, hacim çok büyük. Bu yüzden bir ayda beş x yapması neredeyse mümkün değil. İşte tam da burada senin daha fazla risk alıp daha fazla kazanç potansiyeli sağlayan ürünlere yatırım yapman gerekiyor. Ama şunu sakın unutma, vade kısaldıkça risk artıyordu. Yani bir ayda beş x'lik bir kazanç istiyorsan o anda hype olan bir meme coin'e yatırım yapabilirsin mesela. Örnek veriyorum, Elon Musk bir tane köpek aldığını açıkladı ve köpeğinin ismini Toko koydu. Toko ismindeki coin çıktığında oraya ilk yatırım yaparak maksimum kazanç sağlayabilirsin. Ama kesinlikle kısa vadeli yatırımlarınızda çok yüksek bütçe kullanmayın. Çünkü çok riskli olduğu için bütçenizin tamamını kaybedebilirsiniz. Orta vadede çok risk almadan cüzdanını büyütmek Bir tık daha güvenli oluyor. Çünkü orta vadede hızlı düşüşler yapma olasılığı daha düşük olan Bitcoin, Ethereum gibi yatırımların olabiliyor. Tabi bu orantıda da kazancın da azalabiliyor. Son olarak da uzun vadeli yatırım. Uzun vadeli yatırım en güvenli yatırım stratejisi. Çünkü kripto para piyasası volatil olduğu için kısa vadede düşüşler, yükselişler her zaman oluyor. Fakat gelişmekte olan bir sektör olduğu için uzun vadede genelde her zaman yükseliş oluyor. Aslında sabrettiğimizde ve projesine gerçekten güvendiğimiz kaliteli coinlerde zarar etme oranımızı gerçekten minimuma indirmiş oluyoruz. Hocam sen farklı zaman dilimleri söyledin. Peki bizim için en uygun hangisi? Kesinlikle uzun vadeli yatırımcı olmanızı öneririm. Çünkü minimum risk ve sürekli bu piyasada olmanızı sağlayacak. Kısa vadede yatırım yaptığınızda bir anda silinip elinizdeki tüm parayı kaybetme ihtimaliniz oluyor. Küçük küçük tüm fırsatlardan yararlanarak para kazanmak mı, yoksa bir anda tüm paranı kaybedip hiçbir fırsattan küçük de olsa yararlanamamak mı? Şimdi gelelim bir farklı önemli husus olan kendi analizini yapma, temel analiz ve teknik analizin önemine. Şimdi arkadaşlar bir lira ücret ödemeden kanalımda onlarca ücretsiz eğitici içerik var. Hiçbir şey yapmadan üst taraftaki izleme listesine giderek sen de bu ücretsiz içeriklerden faydalanabilirsin. Çünkü kripto para tarafında teknik ve temel analizi öğrenmek gerçekten çok zor değil. Mesela bir iki haftalık süreçte size yeterli seviyede temel ve teknik analiz öğrenebilirsiniz. Bu analiz türlerini öğreneceksiniz ki Ali'ye, Veli'ye ya da kriptoliğe ihtiyacın olmadan kendi analizini yapabil ve sürdürülebilir bir para kazanma politikan olsun. Yatırım sepetinde her zaman portföyü dengeleme stratejin olsun. Şimdi yapay zeka tarafına mesela cüzdanının yüzde onu kadar bir bütçe ayırmıştın. Yapay zeka tarafı gelişe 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 bu cüzdanın neredeyse yüzde otuz yüzde kırklık bir kısmına ulaştı. Cüzdanın bir kısmından kar alıp nakit tarafını arttırman gerekiyor. Ama tabii ki yapay zeka tarafından da tamamen çıkmaman gerekiyor. Çünkü bahsettiğim gibi gelişmekte olan bir sektör ve sürekli olarak yükselebilir. Kar al ve pozisyonu taşımaya devam et. Yatırım sepetindeki en önemli stratejilerden biri de bu olsun. Bir de işin psikolojik tarafına değinmek istiyorum. Ki yatırım sepeti tarafında bu en önemli hususlardan biri oluyor. Hiçbir zaman duygusal düşünmeyin. Kripto paralarla aşk yaşamayın. Bu piyasada para kazanmak istiyorsan duygusuz olacaksın abicim. Ya S X P bana çok para kazandırdı, az da olsa cüzdanımda S X P tutayım. Ya da daha önce çok para kazandırdı, yine kazandırır. Böyle bir şey yok. Kripto paradan hiçbir zaman duygusu olmayacağı için senin de kaya gibi olman gerekiyor onların karşısında. Bir karar verdiğinde bunu duygusallıktan tamamen arındırıp direkt olarak düşündüğünü uygulaman gerekiyor. Bu hataya çok düşüyorsunuz. Kesinlikle bu konuda ekstra dikkatli olmanızı öneriyorum. Tamam hocam, genel olarak sepeti oluşturmanın mantığını anladık. Tamam, duygumuza da dikkat ettik. Kar almamız gerektiğini de söyledin bize. E bu kadar basit miydi yatırım sepetini yapmak? Şimdi yatırım sepetini yaptıktan sonra dikkat etmeniz gereken diğer önemli hususlardan bahsedeceğim. Özellikle uzun vadeli yatırım yapıyorsanız kesinlikle bir tane soğuk cüzdanınızın olması lazım. Bu soğuk cüzdanınızın da güvenliğini öyle bir almanız gerekiyor ki sizden başka hiç kimsenin buna erişimi olmaması gerekiyor. Çünkü vade uzun olacak ve bir süre sonra belki bu coin sana çok fazla para kazandıracak. Arkadaşlar burası kripto para piyasası. Burada bin dolarlık bir yatırıma milyon dolarlar da kazanabilirsiniz. O yüzden İnsanlar sizin bu cüzdanınızı hacklemek, çalmak istiyor olabilir. Soğuk cüzdan kullanarak bunu güvence altına alacaksın. Kısa vadede de yatırım yapıyorsan kesinlikle güvenilir borsalarda olman gerekiyor. Şimdi bir ton saçma sapan kripto para borsası çıkmış. Arkadaşlar her borsaya üye olmanıza gerek yok. üç beş tane temel büyük borsalara üye olduğunuzda zaten bunların batması Bitcoin'i çok ciddi etkiler. Örnek veriyorum, F T X çöküşünü hatırlayın. F T X battıktan sonra Bitcoin'de devasa bir düşüş gelmişti. Mesela Binance tarafında bir hacklenme ya da borsanın patlama gibi bir durum olduğunda bundan Bitcoin yine çok ciddi etkilenir. Yani öyle bir durum gerçekleştiğinde sizin yatırımınız da pul olacağı için aslında çok bir önemi kalmıyor güvenliğin. Ama kısa vadede büyük borsalarda bulunmaya ve güvenliği fazla olan borsalarda bulunmaya dikkat edin. Gidip saçma sapan ismini bir kere duyduğunuz borsaya tüm paranızı aktarmayın. Biliyorsunuz ki kripto para piyasasında en zor şeylerden biri de güvenlik. Çünkü tamamen dijital bir ortam olduğu için birçok kişi senin cüzdandaki o paraya gözünü dikmesine olanak sağlıyor. Şimdi güvenliği de sağladıktan sonra yatırım sepetine eklediğiniz coinlerin güncel haberlerini mutlaka takip etmeniz gerekiyor. Çünkü uzun vadede delist olma ihtimali var ya da yeni bir proje geliştirme ihtimali var. Bunların tamamına senin her zaman hakim olman gerekiyor. Zaten bu bahsettiklerim sana yedi yirmi dört bildirim gönderen şeyler değil. Bir coin bir defa bir borsadan delist olur. Gir çık gir çık olmayacağı için bir kere o bildirim seni rahatsız eder. Yatırım yaptığınız projelerin resmi kanallarını takip etmeyi unutmayın. Bu sayede projelerin gelişmelerinden anlık haberiniz olur ve pozisyonda herhangi bir değişiklik yapman gerekiyorsa hızlı bir şekilde yapabilirsin. Sonuç olarak para kazanmak istiyorsan yatırım sepeti yapman gerekiyor. Tek bir coin'e tüm paranı basmaman gerekiyor. Çünkü burası kripto para piyasası. Her zaman şu örneği veririm. Luna olayı gerçekleşmeden bir hafta önce bana Luna ne olacak deseydiniz bin dolar olacak derdim mesela. Bunu sadece ben değil, Luna'yı bilen, tanıyan hemen hemen herkes Luna'nın potansiyelinin çok daha yukarıda olduğunu bilirdi. Ama bazen ekip öyle bir saçmalık yapabiliyor ki ya da bizim hesaplayamadığımız, öngöremediğimiz o kadar büyük saçmalıklar oluyor ki bunları inanın bilemiyoruz ve yanılabiliyoruz. Mesela düşünsene tüm paranın Luna'da olduğunu ya da F T X'in borsa token'ı olan F T T'de olduğunu. Harbiden kafayı yerdin. İşte tam olarak burada kafayı yememek istiyorsan yatırımlarını sepet haline getirip o şekilde yapacaksın. Neyse, videoyu bitirelim artık. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı.